Merhaba sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, ben geldim. İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Evet, şimdi açılımımıza başlıyoruz bakalım. Bu sefer farklı yapacağım. Bu sefer size. Biraz da size bakalım, değil mi? Sizi neler bekliyor? Kim izliyorsa. İster giden olun, ister geride kalan olun, ister aşk hayatınıza niyet edin, isterseniz sosyal yaşantınıza, isterseniz evliliğinize, isterseniz iş hayatınıza, isterseniz arkadaşlık, akrabalık bağlarınıza, neye niyet ederseniz edin arkadaşlar. Ben şu an ne durumdasınız, ne konuya odaklanmışsınız ve o konuyla alakalı neler yapmanız lazım ya da olası süreçte sizi neler bekliyor öngörüsü yapacağım. Hadi bakalım. Evet, bunu mu alsam yoksa <clears throat> tarot mu alsam onu bilemedim çok. Kararsız kaldım. <clears throat> Peki şu ikisinden de vazgeçtim. <laughs> Çok farklı bir şeyim, karakterim var arkadaşlar. Şeye benzedi. Mesela çay demlerim, vazgeçerim, kahve içerim. İşte dışarı çıkarım, hazırlanırım, vazgeçerim, otururum gibi bir şey oldu. İki deste söyledim, ikisini de almadım. Çok farklı desteği aldım elime. Evet, hadi bakalım. Sonra gerek kalırsa da yine açılımı büyütürüz. Şimdi bitmiş bir şeyden bahsediyor burada. İster evlilik hayatınız olsun, ister aşk hayatınız olsun, ister bir arkadaşlık, dostluk, iş bağı, bu ne olursa olsun arkadaşlar. Burada bir özür dilemek söz konusu. Fakat sanki yani bu bitmiş de hani tekrar başlatmak için bir özür dilemek gerekiyor da fakat dileyemeyen bir insan gördüm. Hicap duyuyor burada. Hani bir yanlış bir davranış biçimi sergilemiş olabilirsiniz. Size okuyorum. Ya da sizin hayatınızda oluyor bu. Ne bileyim, belki aklınızdaki birine uymuştur. O da olabilir.
Yani burada bir utanç duyuldu, yaptığı bir hareketten, konuşmadan, bir eylemden dolayı pişmanlık duyduğu, yani hüzünlü, kederli olduğu, çok da yüze bakılamadığı söz konusu. Biraz da böyle hani hakarete uğramaktan, işte yuhlanmaktan, taşlanmaktan korkan biri var. Sanki bir şey bitmiş, bir şey başlayacak. Mukadderat çıktı çünkü. Kadersel zamanlama. Hani bir şeyin bitişi bir şeyin başlayışıdır ama nasıl başlayacak? Biraz böyle mahcubiyet karması bir duygu verdi burada kartlar. Peki yalnız kalmayı tercih etmek, yalnız kalmayı tercih etmek, daha çok güce kuvvete gelmek istemek, yeniden bir başlangıç için bu gücün kendinde bulamamak, yalnız zamanlar geçirmek, yeniden doğmak için olarak verdiği kartlar. Az az anlatıyorum bunu. Yani mutlu olmak isteyen bir insan var burada. Gülmek, kahkahalarla işte böyle mutlu olmak, neşe dolmak. Fakat onu da bir bekleyişe almış. Hani sanki yalnızlığa kendini kapatmış, bilerek ve isteyerek yalnızlığa kapatmış. Belki bazılarınızda bir çocuk engeli vardır ya da yetişkin birisi vardır. Bilemiyorum. Onunla da alakalı mesela bir güç uygulaması da olabilir üzerinde. Şu baktığım siz misiniz artık kim bilmiyorum. Ama hani böyle bir çıkmazda hissetmek, yani karmaşık ruh halleri içerisinde. Yani bir çıkış isteyip o çıkışa da varamamak da beklemek, yalnız yalnız sabretmek söz konusu. Yani gücünü kötüye kullanmak, hayal kırıklığı, anahtar. Şimdi burada yani birileri tarafından gücünü kötüye kullanma söz konusu ve o hayal, yani bir durumun çözülmesi beklenirken onun çözülmeyip büyük bir hayal kırıklığına uğratılması söz konusu. Mesela hayatınızda size güç uygulayan birisi vardır. Yaşı küçük olabilir, toy olabilir. Yani atıyorum işte küçük bir çocuk sizi mağdur ediyordur. Yani eliniz kolunuz bağlıdır çocuklar, çocuk ya da çocuk meselesinden dolayı. Ne bileyim ya da ergen çağda birisidir ya da toy böyle hani genç kız delikanlı gibi bir durumla alakalı bir sıkıntı verdi burada. Yeniden başlanmak istese de başlanamadığı söz konusu. Bunlara dikkat edin burada çünkü gücünü kötüye kullanmak var. Sanki yani nasıl biliyor musunuz? Elinde imkan olup da vermemek, bir durumu çözebilecekken çözmemek, anahtarın kendisinde olduğu halde o anahtarı sunmamak gibi bir durum çıktı. Hani bir hayal kırıklığı, bir hüsran veriyor.
Ve aydınlanma, yüzleşme, sabır. Şimdi burada bir aydınlığa kavuşma söz konusu. Ruhani olarak da aydınlanacaksınız, zihin olarak da aydınlanacaksınız. Önce bir kendi kendinizle yüzleşeceksiniz. Belki biraz tokat yemiş gibi olabilirsiniz. Bazı şeyler sizi çok kızdırabilir. Ya da bugüne kadar çok kızdınız sabırda kalmaktan. Hani öfkeli olsanız bile onu sindirdiniz, bastırdınız. Önümüzdeki süreçte öyle olacak. Sanki böyle bir aydınlanma yaşayacaksınız. İlk önce o aydınlanmayla kendi kendinizle yüzleşeceksiniz. Sabırdan ve artık böyle beklemekten yorulup hani o öfkeyi de içinizde sindirmek söz konusu. Önümüzdeki zamanlarda fazla bir akış görünmüyor arkadaşlar. Yine bir durumdan dolayı her neye niyet ettiyseniz evlilik, aşk, iş, akrabalık, dostluk, arkadaşlık, iş durumu, belki okul, bilemiyorum. Bununla alakalı maalesef mesela yüzleşmek istediğiniz birisi varsa onunla da mesela utanıp yüzleşememek, çekinmek, kaygılı olmak ama bir çıkarda yol bulamamak. Ama bunların da doğuracağı bir öfke. Mesela biriyle yüzleşebilirsiniz. Size daha önce zarar vermiştir. Çok sabrettiğiniz, çok kızdığınız birisi ama hiçbir şey de yapamadığınız birisiyle bir yüzleşme yaşarsınız. Ve o yüzleşmede de yine çok sinirlenirsiniz ve yine tepki veremezsiniz. Böyle bir durum var fakat ne istediğinizden ilk önce çok emin olmalısınız. Siz ne yapmak istiyorsunuz? Amacınız nedir? Hani önümüzdeki süreçte çok güzel bir akış yok. Biraz da şu var, sanki çözüm anahtarının aslında kendi elinizde oluşu fakat o anahtarı kullanıp da çözüme kavuşturamamak, daha çok öfkeli olmak. Hani aslında önünüzde engel yok ama varmış gibi bir karmaşık durum. Bu iyi çıkmadı. Hani bir çözüm anahtarı olup da onu kullanamamak iyi bir şey değil. Ben bunları bir de sorular soracağım. <coughs> Evet, bakın sıfırdan başlamak için belki yasal süreçlerden haber bekliyorsunuz. Belki bir işten ayrıldınız. İşe tekrar dönmek için barış sağlamak istiyorsunuz. Belki evliliğiniz tökezledi. Evliliğinize dönmek için bakın adım atayım mı atmayayım mı diye düşünüyorsunuz. Ya da bir aşk hayatı, belki bir başka bir şeye, bilmiyorum neye. Burada belki bir yasal evrak da beklediğiniz söz konusu. Ama o yasal evrakların yasal evrakları yani iyi niyet yasal evrak bekleyebilirsiniz de burada güce gelmeniz lazım sizin biraz ya. Şey çıktı hani böyle biriyle barış istemek, mesajlaşmak, işte yazışmak, konuşmak, yüzleşmek isteği, zeytin dalı, zeytin anahtarı nedir? Zeytin dalı sunmak istenildiği. Fakat hani bunu da Ya elinde bir durum olan, bir imkanı olan kişinin sanki yardım etmeyip büyük bir hayal kırıklığı yarattığı söz konusu ya. İşte burada siz çözeceksiniz kendi sorununuzu. Ya yılan verdi. <coughs> Ben ne anladım biliyor musunuz? Durumunuz her ne olursa olsun, her ne için niyet ettiyseniz edin. Burada bir durumdan kurtulmak istemek, yeni bir hayat kurmak istemek, yeni bir iş, yeni bir evlilik, yeni bir aşk ya da evliliğe dönmek, aşka dönmek. Bu her neyse niyet ettiğiniz arkadaşlar. Mahcubiyet var, pişmanlık var. Bir durumdan bağını kopartıp başka bir hayata, başka bir duruma başlamak isteyişi söz konusu. Fakat eğlenmeye, mutlu olmaya çok ihtiyacı olan, fakat bunu da yapamayan, yüzleşmek isteyen, yüzleşemeyen, sabırdan da artık çatlayan ve öfkelenen birisinden bir muhtemelen bir kızla alakalı ya da bir çocuk meselesi. Bilmiyorum bu nedir ki? Burada çocuk çıktı ya. Çocuk kartı. Hani yeniden başlamak isteseniz bir yılan enerji veriyor ya da barışmak isteseniz işte bir yılan enerji veriyor burada. Ben bunu çocuk olarak almak istemiyorum. Belki çocuk probleminiz de vardır ama ben bunu çocuk kartını ben yeniden doğuş olarak almak istiyorum. Çocuklar masumdur çünkü. Ama eğer yetişkin biri ise, çocuk dediğimiz yetişkin biri ise atıyorum 18-20 mesela. Böyle bir biraz dikkat edin. Burada error verdi çünkü. Dikkat edin yani. Sanki barışmak istemenizin önüne geçen birisi söz konusu. Sebep? Ya biraz ne biliyor musunuz? Aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık olayı var burada. Ben bir duruma geri dönmek isteyen, barışmak, dirliği düzeni sağlamak isteyen, ister evlilik, ister aşk, ister iş, dirlik düzen, ister akrabalık ilişkisi olsun hiç fark etmez. Tekrar başlayıp dirlik düzeni düzeltmek, o nasıl bir laf anladınız siz. İsteyen fakat buna da sanki çaktırmadan birisinin bir engel olmak istediği, gücünü kötüye kullandığı, elinde imkanı varken bunu yapmayıp süründürdüğü, büyük bir hayal kırıklığı yarattığı ya da yaratacağı bu durumla alakalı önce kendi kendinizle yüzleşmeniz, çünkü bir aydınlanma yaşayacaksınız. Hani bir tokat gibi bir darbe iner bazen, o sizin aydınlığınız olur. Yani şerdeki hayrı görün gibi bir şey. O zaman bir gözünüz açılır, o zaman bir kendinize gelirsiniz. Yani kendi durumunuzu da kendiniz çözersiniz o zaman.
Ay evet, tapınak yolu aşk. Bakın konu aşka bağladı. <coughs> Allah'ım ben niye gene sesim <clears throat> boğaz çakram benim tuhaflaştı. Evet, burada büyük ihtimalle çoğunuz arkadaşlar aşk hayatı, işte eşinize mi aşıksınız, sevgilinize mi aşıksınız ama bitmiş. Bitmiş yani. Oraya bir işte ister evliliğinize ister aşk hayatınıza dönmeniz söz konusu. Çok da içinize kapanmışsınız olarak çıktı. Hani adım atsanız sanki işte bana kötü davranır, beni yuhlar, utanıyorum karşısına çıkmaya deyip kıvrım kıvrım böyle labirentlerde kıvranıp bir çocuk meselesi yüzünden ya da yetişkin birisi yüzünden fark etmez ya da işte sıfırdan başlamak isteyip yalnız kalmayı tercih etmek, o gücü kendinde bulamamak, aydınlandığı halde yüzleşememek, kendi kendine kızmak, hatta bir sebepten dolayı sevdiğinize de kızabilirsiniz ama patlayamayabilirsiniz ona da. Söz konusu burada aşk olarak verdi. Tapınak yolu biraz daha ibadetlere çağırıyor. İşte inancınıza göre bir takım ibadetler, dualar yapabilirsiniz. Çünkü aşk, tutku, birlikte yaşamak isteği çıktı ama hiçbir şey de yapamama isteği çıktı. Yapamama çıktı pardon. Hani istemek fakat başaramamak söz konusu. Aa inanmıyorum, kavuşmak da çıktı burada. Yani sonuçta bir konuda belki biraz darbe yiyerek, belki biraz bir istediğiniz bir şeyin olmayıp da onun iyi bir şeye vesile olması söz konusu aslında. Mesela bugüne kadar kavuşamıyordunuz. Hayatınızda kötü bir şey olur da sizin kavuşmanıza vesile olur. Mesela bunun gibi bir durum. Yüzleşmek, aşka geri dönmek, kavuşmak isteyişi söz konusu biraz dualardan geçiyor. Yolunuz. Kutlama. İşte bakın burada sevinç kahkaha çıkmıştı, kutlama. Gördünüz mü? Ve kutlama kutlama. Bir araya gelmek isteyen, gelemeyen o kadar sağlam duruşunun arkasında. Ay bir de yüklerden hafiflemek, yeniden doğmak, gece gündüz. Arkadaşlar harika kartlar çıktı ya. Ben burada barışmak isteyen bir eş ya da barışmak isteyen bir partnere baktım şu an. Gerçekten size tuttum, siz izleyene tuttum. Tabii ki siz bunları, yani bunlar sizin hayatınızda gerçekleşiyordur. Hani belki size uymamıştır, eşinize ya da partnerinize uymuştur. Ama sonuçta sizin hayatınızda yaşanıyor bunlar. Tabii iş sorunu olanlar bunu işe de yorumlayabilirler. İşte bir iş yerinden uzaklaştırılmışsınızdır ya da bir okuldan uzaklaştırılmışsınızdır ya da bir mola vermişsinizdir. Tekrar geri çağrılma olayınız olabilir burada bakın. Ya da küs olduğunuz bir arkadaşınız, bir akrabanız, bir tanıdığınız, işte atıyorum çocuklarınızla aranız açık, kardeşlerinizle aranız açık, işte eşinizle ya da partnerinizle aranız açık. Burada hani neye niyet ederseniz edin demiştim ya, işte o sevdiğiniz duruma dönmek isteyip, özür dileyip, gönül almak, bir daha hata yapmayacağım demek, mahcup olmak. Fakat Bunu başaramamak, başaramayınca da öfkelenmek. Çünkü sanki burada bir şey bitiyor, bir şey başlıyor. Çözüm anahtarı da var. Fakat o çözüm anahtarında hani barış sunsa da kullanamamak da söz konusu. Yoksa arkadaşlar burası gerçekten istediğiniz, niyetiniz neyse ona kavuşmak var burada. Ay sevinmek, yani bir araya gelmek, yüzleşmek çok güzel çıktı aslında. Neyse, en azından bazı konularda aydınlanacaksınız. Bu da iyi bir şey. Peki biraz daha sorular soralım. Ay gücünü kötüye kullanmak diyor ya. Burada elinde gücü olan birisi onu kötüye kullanıyor. Ya da eşler, partnerler arasında bir taraftan bir taraf gücünü kötüye kullanıyor. İşte atıyorum, giden taraf size şeydir, egosu yüksektir. Hep o yönetmek ister her şeyi, sizi de o yönetmek ister. O gücünü kötüye kullanır ya da başka biri vardır, o gücünü kötüye kullanır. Öyle bir durumunuz söz konusu. Peki tekrar birkaç soru sormak istedim. Bu da aklınızdaki kişi olsun. Aklınızdaki kişinin size karşı duyguları, ay, düşünceleri ve ay çok güzel çıktı. Peki sizin ona duygularınız, düşünceleriniz, ay çok güzel çıktı, beklentileriniz. Şimdi şöyle bir şey, aklımızdaki kişi gerçekten kale gibi sağlam duruyor. Yani hani Nuh der de peygamber demez bir tip. Fakat aslında ne istediğini bilen birisi bakan. Evlilik ve tutku çıktı burada. Evlilik, tutku, aşk. Yani bir ilişkinin tekrar başlaması, bir evliliğin tekrar gündem olması ya da bir aşk hayatının, ilişkinin tekrar gündem olması söz konusu. Aşk ve tutku verdi ve bunu istiyor artık. Aklımızdaki kişi, giden kişi artık bunu istiyor. <coughs> Siz de zaten diyorsunuz ki geride kalanlar, ya bu çözüm anahtarı zaten benim elim, yani bizim elimizdeydi. Ben senin bana aşık olduğunu biliyorum çünkü ben de sana aşığım ve tekrar barışmak istiyorum. Ancak kalbin bana açılmıyor ki ben sana açayım. Ya da işte benim sana tekrar kalbimi açabileceğim bir hamle yap, eylem yap. Yani gibi bir durumunuz var. Sabır, sabırdan çok yorulmuş bir birliktelik bu. Ayrı, belki çok ayrı kaldınız. Belki hiç umduğunuz gibi olmadı. İşte içi dışı bir kişi değildi belki aklınızdaki insan. İşte seviyor, sevmiyormuş gibi davranıyor. Kavuşmak istiyor, kavuşmak istemiyormuş gibi davranıyor ama o da sonuçta sinirden patlamış. Siz de sinirden patlamışsınız. Bakın böyle de bir durum var. Ay sizde de romantizm çıktı arkadaşlar. Aşk, tutku, romantizm. Bir şey söyleyeyim mi?
Ay yıldız. Engeller. Bakar mısınız? Ay istekler, talepler aynı. Şimdi siz bazılarınız aralarında gerçekten, Allah'ım sesim gitti. <coughs> Çok özür dilerim. Engeller var sizin aranızda. Yani sosyal medya engeli olabilir ya da aşamadığınız başka engeller olabilir. Bakın hata yapılmış bu ilişkide. Bir engel de konulmuş. Sanki engeller dağ gibi büyütülmüş yani. İşte atıyorum bir yerden engellersiniz. Pişman olursunuz, 2-3 saat sonra kaldırırsınız ya da 2-3 gün sonra ya da ertesi gün kaldırırsınız. Olmadı 2-3 ay sonra kaldırırsınız o engeli. Galiba burada bir bakın dağ gibi engel konulmuş. Hani engel üstüne engel, engel üstüne engel birikmiş, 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 birikmiş. Onun için zor. O yüzden diyorum ki her kafanızı estiğinizde engellemeyin. Çünkü hiç belli olmaz. Birisini engelleyecekseniz onu ömür boyu sileceksiniz arkadaşlar. Öyle aç kapa aç kapa bak açılıp kapanmıyor sonra, açılamıyor sonra bir daha. Bunu ben her videoda söylüyorum ama her kızan engelliyor, her kızan engelliyor, her bitti diyen engelliyor. Emin misin? Gerçekten mi? Bir daha hiç hatırlamayacak mısın? Bir daha özlemeyecek misin? Bir daha ona ihtiyaç duymayacak mısın? Onu aramayacak mısın? Onun sıcaklığını, sevgisini. Bir daha hiç mi istemeyeceksin? O kadar emin misin? Yani böyle bunu yapmayın ya. Yani her kızdığınızda engellemek nedir? İlkokul öğrencileri gibi. Yapmayın böyle şeyler. Bakın şimdi o engelleri kaldırmak ne kadar zor. Onun telafisi gerekiyor. Özür dilemek, telafi etmek, gönül almak, yapıcı olmak söz konusu engellerle alakalı. Yok sosyal medya engeli diyorsanız işte birbirinize bir takım büyük engeller, büyük sorunlar çıkartmışsınızdır. Yine onların telafisi söz konusu. Yani ben burada kesinlikle özür dilemek isteyen, aranızdaki engelleri kaldırmak isteyen ve telafi etmek isteyen birini gördüm. Çünkü sabır çok yorulmuş, iki tarafta gergin, iki tarafta sinirli ve korkular, kaygılar var. Yani bir daha olmayacak mı? Bir daha bir araya gelemeyecek miyiz? Çünkü burada yıldız kartı diyor ki olacağına, tekrar olacağına inanmak. Bakın. Ve bir şey söyleyeyim mi? Aklınızdaki kişi, siz izleyenler de aşıksınız. O da aşk ve tutku çıktı. Artık sanki kararını vermiş bu insan sizinle ciddi adımlar atacak. Mesela atıyorum evlisinizdir, evliliğinize dönecek. Ya da evli değilsiniz, ilişkiniz var. Size kalıcı bir birliktelik olarak gelecek. İşte evlenme teklifi edebilir, aynı çatı altında yaşayalım diyebilir. Ya da evlenmezsiniz ama yine evliymiş gibi bir hayat yaşarsınız. O size kalmış. Bin bir tane ilişkiye bakıyorum ben. Çünkü burada alyans çıktı. Alyansta da evliliğin gündem olması ya da işte bir aşk hayatının tekrar gündem olması söz konusu arkadaşlar. Olacağına iki tarafta inanıyor. İki tarafta da aşk var, tutku var. Özellikle giden tarafın tutkuları şu an Bayağı bir artmış. Ancak siz geride kalanlar bunun farkında değilsiniz. Diyorsunuz ki yani o bana böyle yaptı, ben ona nasıl kalbimi açayım? Yani fakat işte romantizm kapınız açılıyor sonuçta. Yani siz inanın yani. Her şey kadersel bazen arkadaşlar. Hani hatalar da kadersel olabiliyor. İnsan şimdi mesela insan kadersel olarak hata yapabiliyor ki ders alsın bir daha yapmasın diye. Ne bileyim. Yani her şey Allah izin verdiği kadardır. O izin vermeden yaprak bile oynamaz biliyorsunuz. Kötülük de Allah'ın izin verdiği kadardır. İyilik de Allah'ın izin verdiği kadardır. Mutluluk da mutsuzluk da aynı şekilde Allah'ın izin verdiği kadardır. Bazen yazgılara da inanmak lazım. Ama işte diyorsunuz ya işte çok kişiyle birlikte oluyor, işte bir de bana anlatıyor falan. O kişileri kapsamıyor. Bu gerçek aşkları kapsıyor arkadaşlar. Ama tutun kişi sizden gitmiştir. Oho! Yani koyundan koyuna geziyordur. Atıyorum, çok özür dilerim. Yani zevki sefa yapıyordur. Bir de nispet yaparcasına gelip size anlatıyordur. Onları eleyin arkadaşlar. Onlar bu gruba dahil değil. Onlar hayatını yaşamak istiyor. Her çiçekten almak istiyorlar. Koleksiyon yapacaklar çünkü. Onlar buna dahil değil. Burada gerçek aşklar, ciddi düşünen insanlar, birbirini özleyen insanlar ve işte mesela birbirlerine ihanet etmemiş ya da etti zannedilen ya da isteyerek etmemiş, yanılgıya düşmüş. Çünkü burada tövbe kartı falan çıktı. Hani bu kişinin de canı yanmış olabilir. O kişilere baz alın. Hani gidip gönlünü her gün biriyle çıkıyor, yok bir hafta biriyle, yok 2 ay biriyle, yok 3 gün biriyle çıkıyor. Öylelerine baz almayın lütfen. Onları zaten hiç beklemeyin arkadaşlar. Beklemeyin. Rica ederim, kendinize bu kötülüğü yapmayın. Evet, burada olacağına inanılan bir durum. Biraz çaba istiyor. Çünkü korkular, kaygılar söz konusu. Bir yol belirlemek lazım arkadaşlar. Bakayım. Ne verecek daha? Bir şey verecek mi önemli diye bakıyorum ama hayır. Yalnız bir şey var. Bakın onu ikinci kez verdi. Bir tane dişil enerjiden bahsediyor. O biraz üçüncü kişilik yapıyor arkadaşlar. Bakın burada. Yaşı küçük olabilir, toy olabilir, büyük olabilir. Bilemem. Bir tane dişil enerjinin biraz şey yaptığını söylüyor. Ona dikkat edin derim ben. Çünkü barışmanızı istemeyen birisi var sizin. Onu da bir dişil enerji olarak verdi. Barışmanızı istemeyen birisi.
Ya. Zeytin dalı çok güzel çıktı sizin. Hatta şu yılanı şöyle koyayım da. Bir de düşmanlıkların çok fazla. Şimdi yılanı gördüm diye söylüyorum. Hani laf vardır ya, yılanın başı küçükken ezilir diye. Hah, tam da öyle arkadaşlar. Mesela kötülük gördüğünüz birilerine koynunuzda beslemeye devam ederseniz ya da ilişkinizi sürdürmeye, yani ilişki derken belki bir dostluk ilişkisi, belki bir akrabalık, arkadaşlık, partnerlik ilişkisi ya da bir evlilik ilişkisi, yani birisinin gerçekten zararını gördüğünüz zaman onunla çok uzun süre idare etmek zorunda değilsiniz. O büyür, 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 büyür. Daha ileride büyüdükçe size daha çok zarar verir. Mesela mutluluğunuza, kavuşmanıza engel olan birisi de varsa, eğer birinizden biriniz koynunuzda ona hani <clears throat> yani çevrenizde dolaşmasına falan izin veriyorsanız olmaz. O güç kazanır o zaman. Güç kazanır çünkü mesela bazen düşman şöyledir. Sizin en ücra şeylerinizi bilir ve nereden vuracağını da çok iyi bilir arkadaşlar. Yani o yüzden biraz mesafe de iyidir. Her zaman iyidir. Yani her konuda mesafe iyidir. Akrabalık, arkadaşlık, dostluk, komşuluk hiç fark etmez. Mesafe iyidir gerçekten. Birilerinin çok hücrenize hücrenize girmesine izin vermeyin. Çünkü hücrenize giren insanlar sizin nereden vuracaklarını bilir. Zayıf noktanızı bilir. Yumuşak karnınızı bilir. Tam da oraya oraya oynar. Burada bir tane dişil enerjiye biraz error verdi. Yaşı kaç olursa olsun ya da konumu ne olursa olsun onu ben bilemem. Bazılarınızda da ekstra da şu vardır. İşte karı kocasınızdır. Aslında birbirinizi seviyorsunuzdur. Kavuşmak istiyorsunuzdur. Çocuklarla birbirinizi tehdit ediyorsunuzdur. İşte senden boşanacağım, çocukları da alacağım. <clears throat> Bakın, senden boşanacağım, çocukları da alacağım. Hanginiz hanginize bunu yapıyorsanız bu çok kötü bir şey. Bunu yapmayın. Çocukları hiçbir zaman kullanmayın arkadaşlar. Bazıları evlenebilmek için önden çocuk yapıyor mesela. Bakın o çocuk evlenebilecek misin? Peki o çocuğun günahı ne? Bakın. Bazıları işte boşanmak için çocukları kullanıyor. Boşanmasın diye. Yani böyle şeyler çok kötü şeyler. Baştan zaten arızalı başlıyor dikkat ettiyseniz ve o arızalı devam eder. Hiçbir zaman çocukları bir evlilik yapmak için çocuk yapayım da mecbur kalsın benimle evlensin diye asla asla düşünmeyin. Çocuklara yazık çünkü. Çünkü psikolojisi bozuk çocuklar yetiştirirsiniz topluma, size söyleyeyim. Çünkü geçinemeyen bir karı kocanın çocukları da topluma çok faydalı bireyler olmazlar.
Çünkü zaten daha doğarken geride kalarak doğuyorlar. Siz düşünün. Boşanırken yine aynı şekilde çocuklara bir şeyinizi yansıtmayın. Çocukları paylaşamamak gibi böyle bir şeyler yapmayın. O ne alakası var? Siz birlikte karar verdiniz, yaptınız da şimdi boşanırken yani boşanırsan çocukları vermem. Böyle bir şey olamaz lütfen. Siz yani sizin hakkınız olduğu kadar onun da hakkı vardır. Makul bir şekilde anlaşmaya çalışın. Her zaman iyilik iyidir arkadaşlar. Onun haricinde eğer bir çocuk meseleniz yoksa da onu zaten direkt sıfırdan başlamak olarak almıştım ben. Sıfırdan başlamanızın önünde o zaman bir tane dişil enerji duruyor. O dişil enerjiye de ne kadar yakınlık gösterirseniz, ne kadar hücrelerinize girmesine izin verirseniz zararı da o kadar olacaktır. Ama uzaklaştıkça zararı da azalacaktır arkadaşlar. Çünkü burada öyle bir etki de verdi. Olacağına inanın, temiz niyetlerle Allah'tan dileyin. Ay burada iki kalp de birbiri için, iki beden, iki kalp birbirini istiyor. Biraz daha çaba istiyor. Önünüzde bir dişil enerjiye dikkat edin. Bir sıkıntı görünüyor arkadaşlar. Zaten bir süredir kartlarım error veriyor benim. Önünüzdeki süreçte bir ihanet, aldatma, kandırılma, işte böyle bir tongaya getirilme gibi bir durum olacak. Muhtemelen giden tarafta olacak bu ve siz kalanlara da intikal edecek. İyi bir şey değil. Ama böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü açılımımız da böyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.